Eyvallah.
Herkes nerede?
Herkes başına buyruk takılıyor bu aralar bu evde.
Nasıl yani? Tipi abiyle Haşmet abi arasında sorun mu çıktı yine?
Tam tersi bu ara niyeyse birdenbire kanka oldular.
Ne güzel işte. Desene Emine abla arada kalmaktan kurtuldu.
Arada kalmak demişken benim sana sormak istediğim bazı şeyler var.
Ne gibi?
Şimdi sen Ünal Bey'in avukatıydın. Sonradan doğal olarak onun vasiyetiyle Alparslan'ın avukatı oldun. Sonradan baktık ki Ceylan ablayla da bir hukukumuz var. Yani artık nasıl bir hukuk o sizin bileceğiniz iş. Buraya kadar yanlışım var mı?
Yo, her şey doğru. Devam et.
Sonrasında seninle benim aramda bir münasebet gelişti.
Münasebet.
İlişki. Güzel. Kendi doğasında.
Evet Behzat'cığım. Bizim kendi doğasında çok güzel bir ilişkimiz var.
İşte yani şimdi bu ilişkide ola ki bir sebeple ağırlıkları tartmak gerekirse, yani ben gerekeceğini zannetmiyorum. Ama bir gün gerekirse işin mi ağır basar yoksa ben mi?
Niye böyle bir şey gereksin? Ben ne demek istediğini anlamıyorum. Biraz daha açık konuşur musun lütfen?
Deneyeyim. Yani ortada somut bir sebep olmadığı için deneyeyim diyorum. Yoksa açık açık konuşurdum. Şimdi biz bu Çakırbeylilerle dünürüz. Önceden hasımdık, şimdi hısım olduk. Olmaz ama ola ki bir fikir ayrılığına girdik. O zaman biz de mi ayrılıyoruz yani? Onu merak ettim.
Bu Çakırbeylilerle nasıl bir fikir üstünden ayrılacağınıza bağlı.
Her türlü senin yanındayım Behzat demiyorsun yani bana.
Behzat'cığım, ortada bir fikir yok, bir ayrılık yok. Niye ben bir taraf seçmek zorunda kalıyorum ki şimdi? Anlayamadım.
Ben de biliyorum. Evet, ortada fol yok, yumurta yok. Ola ki diyorum işte.
Bak Behzat, Ben her zaman senin tarafında olmayı isterim. Ola ki bir fikir ayrılığına girilirse senin doğru tarafta olacağından çok eminim. Çünkü ben de doğru tarafta olacağım.
Güzel konuştun.
Dünden sonra bir şey mi oldu?
Malum. Kayıp çok büyük. Sinirler gergin. Yani bir şey olmadı ama hissediyorum. Olacak. O yüzden de konuşalım istedim. Sen şu kasapların yerini, adresini buldun buldun. Bulamazsan herkes bir fikir ayrılığına girer yani.
Henüz bir ize rastlamadım. Ama herkes alarm durumunda.
Alparslan ne diyor? Nerede o?
Fidanlıkta diye biliyorum.
En iyisi ben onunla da bir görüşeyim, konuşayım.
Behzat,
Hı.
benden bir şey saklamazsın değil mi?
Özel değilse saklama Ebru. Yani aynen senin yaptığın gibi.